Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, Afra Saracoğlu'nun yepyeni muhteşem fotoları geldi. Afra Saracoğlu'nun yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.